Evet arkadaşlar, bugün size YouTube'da nasıl ikinci kanal açı. Şu an bak ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Şurada aslında oturum aç olmayacak. Oturum aç yerine orada çıkış yazıyorsunuz. Çıkışa basacaksınız, artık oturumunuz gitti. Ama tabii gitmedi. Burada oturum aç yerinde kayıtlı olması lazım. Evet, şimdi buraya oturum aç ve girip artıya basıyorsunuz. Yeni hesap diyorsunuz. Adınızı yazıyorsunuz. Kaan Bora. Ya burayı niye bu? Sen Bora. Evet, tamam diyoruz, geçiyor. E-posta adresi. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Kaan. Kaan. Mesela ben kendiminki şu an quit G mail nokta com yazdık. Şu an bir sıkıntı oldu. O yüzden adınızdan yerine bura vur ne? Beden olmuyor arkadaşlar. Buraya işte yeni bir şey yazacaksınız. Mesela ben kendiminkini nedense yazamıyorum ama kendi işte posta adresinizi yazacaksınız. Bak, heh, tamam, şimdi oldu. Öyle basın, olmayacaktır. Ondan sonra zaten çok uzun sürmez. Tabletiniz Samsung'sa Arkadaşlar dediğim gibi diğer tabletim gelince diğer tabletimden de hem zaten hem ben yeni kanal açmayı istiyordum. Yani kanal açacaktım normalde. Bak mesela buradan Kambo bak Kambora Bora yüz elli dokuz deyip tekrar deneyeceksiniz. Minimum sekiz karakter istiyor. Şifre ben burada şifre çalan oluyor bazen. Siz lütfen çalmayın, kesiyorum ben burayı. Evet arkadaşlar. Şu an ben şifreyi yaptım. Daha sonra devam ete bastım. Şu an şimdi değil diyeceksiniz. Çünkü eleme böyle deyip ile. Hı. Evet. Gördüğünüz metre buraya tak. Dur. Top. Sene. Dentins. Size farklı şeyler gelir tabii ki de. Benimkiler gelmez. Evet. Hesaplar kısmında gördüğünüz gibi iki tane hesabım oldu. Yani istersem bu kanala video çekerim. İstersen neyse. Bu arada ben bunu başka kanalda aldım. Bu videoyu gördüm ve izledim. Ben çünkü kendi kanal başka bir tane daha kanal yapmak istiyorum. O yüzden tabii ben normal kanalıma geçeyim. Genel kanalım. Evet arkadaşlar, video bu kadar. İşte böyle bir kanal açabilirsiniz. İstediğiniz kanalı açın artık. Yani sizi engelleyecek bir şey yok. Görüşürüz ve hoşça kalın. Takipte kalın.